Kıymetli dostlar, basit olan güçlüdür diye başladığımız sohbetlere devam ediyoruz. Bu kaçıncı program bilmiyorum. Ama netice itibariyle hep riayet ettiğim bir şey var. Yine sorularınızın içerisinde de bu saklı. Neden aynı şekilde, aynı kıyafetler, yani aynı açıdan her şeyi anlatıyorsunuz? Evet, bu da reklamcılıkta güzel kurallardan biridir. Ne yapıyorsanız yapın, aynı şekilde ve aynı tarzda yapmaya devam edin. Bu inandığım değerlerden biridir. Tarzınızı hiçbir zaman değiştirmemeniz, size olan algının hiçbir zaman değişmemesine sebebiyet verecektir. Kolay seçilebilirlik ilkesini yakalayacaktır. Yani sık sık logo değiştirmek iyi bir şey değildir. Sık sık kendinizle ilgili değişimler yapmak doğru bir şey değildir. Onun için bu önceki videolarda da anlattığım gibi kendinize has bir kokunuzun, kendinize has bir renginizin, kendinize has bir tarzın, kendinize has bir dilin, kendinize has bir imajınızın oluşması markanızın seçiciliğini ve farkındalığını artıracaktır. Onu daha öne çıkartacaktır. Yani kolay erişilebilir olacaktır. Kolay algılanabilir olacaktır. Bunun için buna dikkat etmek her zaman değerlidir. Yani ben kendi markamı riayet ettiğim gibi sizler de kendi markanıza riayet etmeniz gerekir. Bu kendi öz kişisel markanız da olabilir. Bu şirketinizin ürettiği bir marka da olabilir, değer de olabilir. Bunların hepsine riayet etmek değerlidir. Peki ne zaman değişim gerçekleşir? Evet, istediğiniz verimi yakaladığınız andan ve o verimin büyümediğini, mutlak olarak büyümediğini gördüğünüz andan itibaren bir değişim istersiniz. Yani bir ürününüz var ve bu 100 adet satıyor ve siz 100 adet satmasını planlamışsınız ve bu çok güzel işliyor ve gidiyor. O zaman bu değişimi ne zaman gerçekleştirmeniz gerekir? Artık gerçekten 100'den 200'e, 200'den 300'e çıkmak gibi bir hedefinizin olduğunda bu var olan değişimde bunu gerçekleştiremeyeceğinizi düşündüğünüz an bu değişimi gerçekleştirirsiniz. Evet, bunun için de esasında bu değişimin vakti mutlak büyümenin, mutlak değerin artık artmadığını planladığınız andan itibarendir. Peki bu değişimi nasıl yaparım? Bu değişimi yapmanız gereken en önemli özellik şudur. Çok iyi bir pazar araştırmasını yapmanız lazım. Yani sizin ürününüzle, tüketiciyle aranızdaki ilişkide yeni tüketiciyi, yani yeni hedef kitlenizi Genişletebilmeniz için yapmanız gerekenleri algılamanız lazım. Bunun için de tüketicinin sizinle ilgili ne düşündüğünü öğrenmeniz lazım. Bu da çok güzel pazar araştırmasıyla mümkün. Eğer bu pazar araştırmasını doğru ve verimli yaparsanız var olan hedef kitlenizi ya da var olan sizi ürünü satın alan kitlenizi büyütürsünüz. Ve bunun için değişimde ne gerekiyorsa, işte logo ile oynamanız gerekiyorsa o zaman, renginizi değiştirmeniz gerekiyorsa o zaman, tarzınızı değiştirmeniz gerekiyorsa o zaman bunu gerçekleştirmeniz gerekir. Bu gerçekleşimde kopanlar ve gelenler olur. Tekrar dediğim gibi kopanlarla meşgul olmamak lazım. Gelenlerle de ilişkiyi büyütmek lazım. Yani mutsuz müşteri bizim ilgi alanımızda olmamalı. Mutlu müşteriyle olan bağımızı güçlendirmemiz lazım. Demek ki esasında öğrendiğimiz, bugüne kadar öğrendiğimiz her şey birbiriyle iç içe girift. Eğer dün öğrendiğimizi bugün hayatımızda uygulamazsak tıkanmış oluyoruz. Onun için her öğrendiğimiz, yani iletişimin ana damarı budur. Her öğrendiğimizi bir öğrendiğimizin üstüne koyup birbiri arasında geçişkenliği sağlamamız lazım. Ve bunu da zekamızla yapmamız lazım. Onun için başarılı insanların ana temellerinden bir tanesi okumaları, olayların birbiri içerisinde geçişine ve o olayların bir anlam yüklemeye, etkilenmeye müsait olmasıyla mümkün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Tamam çocuklar, ben de heyecanlıyım.
Ya bir dakika ya.
Evet Çelik, göster bakalım.
İşte yeni logo.
E hadi.
Mühendis hanım, bakın geceleri ben hep onlarla beraber olduğum için evvelallah dillerinden çok iyi anlarım. Çelik bilir. Çelik bilir.
Estağfurullah.
Buyur. Alo. Evet. Öyle diyor. Ne öyle diyor ya? Koca koca harfler dedi. Daha ince, daha sempatik.
Sempatik demek.
Daha enerjik olsun diyor. Global diyor. Bir dünya şirketine yakışan hareketlerde bulunsun diyor.
Hadi Çelik, bir tane daha göster.
Tamam. Arçelik, Arçelik, Arçelik. Arçelik. Buldum. Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek. E bu ne demek?